Daha fazla oyuncu satacağım. Yemin ederim daha fazla oyuncu satacağım. Yani
Daha yüksek, daha çok para eden doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz.
gaza geldim, fena geldim. İngiliz ben alırım. Kaleci! Tamam. Yani herkesin alabileceği free doksan. Yine aynısını ver. Fransız. Stoper. Yok. Tottenham. Merhaba arkadaşlar. Şoti Game'e hoş geldiniz. Yeni yerim burası ya. <laughs> Sağ alt taraf. Şöyle hemen bir şey çıktığı zaman direkt üstte filan hani noktalar noktalar çıkıyor ya diğer videoları izlemek için. Direkt böyle hemen tak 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 yukarı doğru yapabilirim. Ne yapıyorsunuz? Bu arada bu kamera yerine de Formula bir biliyorsunuz çekiyorum. Formula bir menajerlik oynuyoruz ve orada Fernando Alonso'nun kariyerini güzelleştirmeye çalışıyoruz. O yüzden kamera bu tarafta duruyor. Burada duruyor. Tam göbekte duruyor. Ve ben de o şekilde devam edeceğim. Abi evet, takımı piçledik. Paul Scholes'u aldık, takımı piçledik. Ama sadece Paul Scholes'u değil. Ya bir sürü şey vardı ya. Paul Scholes yüz dokuz oldu ya. Bir tane kaleci abi, takaslara makaslara ne adamlar geliyor ya. Bakmayın, bu benim etkinlikte kasmak istediğim bir takım da. Gerçi normalde de baktığın zaman öyle pek bir adam kalmamış yani. Bir tane kalecim var. Hadi bir tane M D O var. İşte Paul Scholes ve İlkay Gündoğdu, bir de Horarat var. beş tane adam var. altı tane adam eksik. Ama etkinlik boyunca hiç acele etmiyorum. Yani elimde olsa daha fazla oyuncu satacağım. Yemin ederim daha fazla oyuncu satacağım. Yani bol bol oyuncu satacağım ama satacak başka oyuncum yok. Paul Scholes yetmiş milyona düştü. yetmiş milyona düştü. Kaleci artmış lan. sekiz milyonda on milyona çıkmış kaleci. Horarat yetmiş mi? Abi Paul Scholes yetmiş milyon nedir arkadaşım ya? Nedir arkadaşım ya? yetmiş milyon Paul Scholes mu olur ya? Çok ucuzlamış. Oğlum daha da ucuz lan Paul Scholes. Hadi satın al desek. Aha bitti tamam artık. Herkes istiyor. seksen bir milyondan istiyorlar ama size artık bu adamı vermezler. Onu bunu geçtik abi. Olay iyice değişti. Yani oyun iyice böyle level atlamaya başladı. Yükseltti abi, kendini yükseltti. Takaslar kısmına girdiğimiz zaman gördüğün gibi on numara bir tane şey var lan. Stoper var. on numara. Abi bunlarda para mara bitti artık. Şey falan yapamıyorum yani. Takasa makasa falan yapamıyorum. Bir iki tane takas yapıyorum. Gerçi yirmi dokuz milyon param var. <sighs> Amacım, amacımız ne? Sizin de benim de ve diğerlerinin de bütçesi kısıtlı olanların da amacı abi şu adamları toplamak olması lazım. Yani nasıl bir sesti lan o? Yani tamam, Klose'yi artık alamayız. Matthäus da çok önemli değil ama en azından şunun en sonuna gittiğimiz zaman bir Pela ve Hazard, Hazard benim işime yaramaz. Mesela buradan Pela'yı alıp sol kanada haşırt diye yerleştirirsem yüz ikilik bir adam olabilir. Ya buradaki amacım benim kalkıp şu Pela'ya kadar e, şey kasmak.
E, ne derler? İşte Premier Lig puanı kasmak amacım o abi. Yani şu anki amacım o. Oraya kadar kastımı Matthäus'u da alır satarım. Pele'yi alayım yeter. Sol. Güzel. Şimdi yıldız biletinde birazcık ilerleme yaptım. Siz ne durumdasınız? Bu pazar günü, bu sıcakta, bu yıldız biletinde siz ne alemdesiniz? Çok merak ediyorum. Ben şu an yirmi altıya kadar gelmişim. Jovic'i aldım sattım. Aldım sattım. Aldım sattım. Şimdi birkaç tane transfer olacak burada. Ve bu birkaç tane transferden Santra bakalım ne oluyor. Evet, buradan çok çok değerli bir adam geldi. Yemin ederim Manisa kaçkını gibi. Herife bak, tipsizlikten D B estağfurullah. Hadi boşver. doksanlığa girelim. İnşallah daha yakışıklı bir adam geliyor. Daha yüksek, daha çok para eden doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz. Gaza geldim, fena geldim. İngiliz bayılırım. Kaleci. Oha! Anas! Yok artık be. dört milyon ediyor. Ama olsun abi, doksan, doksandan doksan yedi nedir ya? Oo! Ha! Bravo lan. İyi dakika. Sakal. Herkese mi veriyorsun lan bu kaleciyi? Bak herkese veriyorsan yemin ederim döverim, o tepkime yazık. İyi, herkese vermiyormuş. At sat abi dört üç yüzden. Abi doksan yedilik adam geldi bedavadan mı? Bravo lan sana şoti. Devam edelim. Abi güzel oldu. Güzel. Kendi kendime, kendi kendime alkış tuttum ya. Alkış tuttum. Bu arada arkadaşlar lütfen videomuzu eğer hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada diğer videolar da umarım hoşunuza gidiyordur. Çok farklı gelecek. Evet, şu an doksan. Bu da bedava. Yani herkesin alabileceği free doksan. Yine aynısını ver. Fransız. Stoper. Dok Tottenham. Kimmiş bu? Uh, hadi lan, böyle bir şey olamaz ya. Hadi lan. Hadi saçmalıyorsun oyun ya. Oğlum şaka yapıyor bu. Herkese bunları mı veriyor? Yok artık ya. Ya parçalayacağım kendimi ya. Yok artık abi. Yok artık yani doksan. Yok artık ya. Yuh. Abi inanılmaz. Oha be. Ben hayatımda ya şu kadardır bu oyunu oynuyorum. Ya da e, şöyle daha net söyleyebilirim. Ya bu paket açılımlarında belki de en yüksek çıkarttığım adamlar bunlar benim ya. Oha be. Oha. doksan dokuzluk stoper geldi lan. Şu bir milyonluk adam satılmıyor zaten. Vallahi bravo. Gerçi satılığa koydum. Satılır mı satılmaz mı bilmiyorum ama satılığa koydum. İnanılır gibi değil.
Şu öğe paketlerini komple bir açalım. Buradan bir bu abi çok şanslı günümdeyim bugün ya. Bugün inanılmaz Şaticim, inanılmaz şanslı günündesin. Santra rekabetlerine bakalım. Gerçi buradan bir şey almadım. Burada paket var mı? Yok. Şunları bir toplayayım. E- eğer bunları da almamı istiyorsanız Bundesliga'yı lütfen bana bunu yorumlarda belirtin. Eğer isterseniz gider Bundesliga'yı da patlatırız abi. Rekabet puanlarını al. Zaten Bundesliga'yı aldığımız zaman oradan birkaç tane şuradan şöyle böyle böyle o yüz ikilik adama ulaşırız. Şimdi Santra rekabetleri ama inanılır gibi değil. Ben böyle bir şey, ben böyle bir şey görmedim de duymadım da abi. Ben böyle bir şey görmedim abi. İnanılır gibi değil ya. Şaka gibi ya. Oğlum. Güzel kardeşim. Biz bu transferi nereden atıyorduk ya? Şuradan mı atıyorduk? S R. Evet. Evet, bir tane buradan da transfer atacağım. Artık şansıma o kadar çok güveniyorum ki. Aa, şunun takasını yapmamışım. seksen dokuzluk. Abi yapma, ben o kadar transferleri boşuna mı attım be? Oğlum bu takas için adam almış istemişim ben. Neyse şu takası yaparım sonra. Belki buradan bir tane seksen dokuz üstü adam gelir. Abi Rashford var orada. Rashford. Rashford mu? Yanlış yere attım değil mi? Yanlış yere attım değil mi? Evet, yanlış yere attım, farkındayım. Evet, hiçbir bok da gelmedi yani. Premier Lig'deyim abi. Bundesliga'ya geleceksin abi. Yanlış yere atıyorsun kardeşim. Yanlış yere atıyorsun. Yanlış. Şuradan. Abi hala Zambrotta'yı koyacak bana ya. İstemiyorum Zambrotta'yı. Yanlış yere attım ya. Oğlum bayılıyorum ben bu hataları yapmaya bayılıyorum ya. Şu hatalar benim için inanılmaz derecede bayılıyorum hataları yapmaya. seksen dokuzluk adam istiyor abi. Al yirmi tane seksen dokuzluk adam, bak dalgana be ya. seksen dokuzluk adam yok mu abi bu pazarda? Aldım ben onları, demek başka yerlere transfer ettim ha. Yine buradan şimdi seksen dokuzluk adam mı bulacağız ya? En ucuz seksen dokuzluk adam nedir acaba? Siz ne yapıyorsunuz abi bunlarla ilgili? Şuraya bak, on bir milyon diyor, on iki milyon diyor. Artan sıralama diyelim. dört yüz lira manyak. Oha. Daha ucuz yok mu lan? Ana dört yüz lira diyor lan. Paralara bakar mısın? Şöyle yapalım. Ee, kalite olarak ee, seçkini seçelim. Öyle bir arama yapalım. Abi yine fark etmiyor ya. Ne paraymış lan bunlar. Mecbur bunları alacağız abi. Mecbur alacağız yani. dört yüz, dört yüz, dört yüzden aşağıda adam çıkmıyor. Şuraya bak. dört yüzlük, seksen dokuzluk adamların hepsi dört yüzlük.
Oha! Bunları da zibilyon kişi istiyormuş ya. Şöyle bir ikişer tane alalım o takası yapmak için. Ee, şundan da ikişer tane alalım. Bak şoti, bu adamları takas için alıyorsun ha. Tamam mı? Yanlış anlama yani. Bak bunları sadece takas takas için alıyorsun. Bak farklı bir şey için almıyorsun. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum ama siz daha iyi bilirsiniz. Tabii ki. Şöyle iki tane daha yapayım. Bu kadar abi. Bitti. Bu kadar. Umarım videomuz da hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.